Teşekkür ederim.
Ben ben teşekkür ederim.
Ha?
İyi günler. Ben teşekkür ederim.
Tamam. Emekçileri bir adım öne çıkarıyor. T K P millet adaylarını belirliyormuş. Kıyıya vuran cansız bedenler. Harbi komünistlerden büyüdü apardan. <laughs> Ne diyorsun? Nazım'a gidelim mi? Bu Nazım'dadır muhtemelen.
Peki bu grup?
Ne grubu?
E sen sorduğun için soruyorum aynı soruyu.
Ne grubu?
Sen dedin ya bu grubu nereden şey yaptın? Bana.
Nereden ne yaptın? Ben nasıl dahil oldum bu işe ya? Ben İstanbul'dan transfer oldum değil mi buraya? Aynen doğru.
<laughs>
Zamansız bir karşılaşma. İstanbul'daydım. İstanbul grubundaydım. Oradan buraya transfer oldum. Kaçırdı. Kaçırdı. İyi, iyi bir dinleyici değil kendisi. Bu sihirli cips ne, ne demek?
Onu kızgın yağ atıyorsun, kabarıyor.
Nasıl?
Patlatmalık mısır gibi kabarıyor.
Bu ne?
Kastamonu'nun meşhur çekme helvası bu beyefendi.
Tadabilir miyim bir tane?
Tabii ki ikramda bulunuyoruz. Buyurun. Tabii tabii buyurun efendim. Hoş geldiniz, buyurun, helva ikramında bulunalım.
İki, iki, iki şambali, dört çay.
İki şambali on dört, yirmi daha otuz dört yapıyor senin baban.
Bik bik.
Hemen.
Ve böylelikle kapatıyoruz değil mi? Son.
Allah bereket versin diyorum. Vallahi çeksek çok güzel olur. Aynen. Hanımefendilerden hesabı alayım.
Oldurabildim mi ben? Film gibi yiyor be. Kral. Alfa.
Şöyle alacağım.
Ama
mükemmel. Dükkanla birlikte.
Yemin ediyorum şu an harikayım.
Kazım biraz.
böyle mi yapayım? Böyle mi yapayım?
Çekiyorum. Süper. Hatta bir tane
Allah meşhur et cidden. Bak bloggerlar.
Abi bir, bir tane daha.
Saniye.
Abi süper.
Ben vlogger'ım ya. Benim şeyim var, eğleniyorum ben.
Şahane. Teşekkürler. Ben çıkartacağım, getireceğim abi.
Bak
sözüm olsun.
Film öyle.
Bu adam bir harika meşhur. Abi karşıdan yardımcı olabilir.
Kolay gelsin, bol şans.
Yok ya, keşke film çeksin.
<laughs> Kolay gelsin, bol şans kardeşim.
Abi buradan yardımcı oluyorum. Orası nerede benim kankam? Adamsın ya, kralsın, yemin ediyorum.
Eyvallah, basıp git.
Gene mi siyah beyaz ya?
O yüzden dedim birisi daha yapsın ama siyah beyazın da havası farklı.
Siyah. Sende renkli mi? Siyah beyaz var. Siyah, siyah beyaz var.
Bize siyah beyaz çekecek var mı diye soruyoruz zaten.
Siyah beyaz.
Şey var, geçen bir video vardı. Şey şeyden bahsediyor. İşte Muş dağlarına düşen kardan falan bahsediyor ya.
Muş dağlarını düşünen kar mı?
Düşen
<laughs>
Öyle izledin mi onu?
Kar yağıyormuş ve Muş Dağı'nı düşürüyor. Keşke Muş Dağı'na yatsam diye hiç anlamadım.
Kadın bizim müzik yaptığımızı biliyor. Nasıl gidiyor müzik çalışmaları?
Kim o kadın ya?
Bir yerden tanıyor bizi.
Sen kadın tanıyor musun?
Benim de bir yerden gözüm ısırıyor.
Ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Az ünlüyüz.
Az ünlüyüz de kimmiş o kadın?
Ya
Biz az ünlü olduğumuz için biliriz de onları zaten.
fotoğraf işlerinden.
Fotoğrafçı mıymış?
Büyük ihtimal.
Sence bu nereye gidiyor?
Takip edelim mi?
Bence önceki adamı, öndeki adamı takip edelim hadi.
Seviyorum. Bir daha söyle.
Peki bu ne?
<laughs> Seviyorum. Bir daha söyle.
Ortam çok karışık. Burada merdiven altı işler dönüyor.
Melankoli hali.
Heh.
Ezanı dinliyoruz.
Haber verelim.
Ezan çalıyor banttan.
Siz ne yapıyorsunuz? Kovalamaca mı oynuyorsunuz? Peki ne oldu? Yakalayınca mı bitiyor, el deyince mi bitiyor?
Yo, yakalayınca o beni yakalıyor.
E yakaladı, şimdi ne olacak?
Ben hepinizi alacağım şimdi. Yapıştıracağım flash.
Yapıştırıyor.
Hava iyi ya. Fotoğrafın altına güzel bir hikaye yazarsınız var ya bazı fotoğraflarda yok yok böyle yazıyorsun işte.
Megadeth iki bin yirmi iki.
Kısa öykülü bir şeyler yazıp paylaşıyorlar ya.
Şu an bulunduğum açıdan arabanın önü yanıyor gibi duruyor.
İşte potansiyel olan birisi.
Bunda pozlar dışında
Dolu Anadolu ters poz. Bunu hep kullanıyorum.
Çekeceğim, hazır mısın?
Çekeceksin mi?
Çekeceğim, çekeceğim.
Cebimden Ali Baba her şey Kafayı da vurdu.
Ben bunu bilmiyorum.
Kafayı da vurdu soba borusuna.
Lan soba borusuna vurmuşum. Şu an fark ettim. Kafanı mı vurdu?
Ya.
yirmi sekize taksan onu var ya, çok güzel fişay olur ondan.
Al bizi.
Bakayım. Bakayım bakayım. Önce bir flaşımı göreyim.
Oğlum çok eşkal duruyorsunuz lan.
Hazır mıyız?
Flaş gözüm kapalı.
Cemil. Buradayız abi. Çek Cemil.
Çekiyorum.
Aa. Ay şimdi niye bakmıyorsun sen? <laughs>
Yine siyah beyaz çekildim.
Siyah beyaz mı?
E tabi.
Abi ben niye turuncu giyiyorum anlamıyorum.
Öyle misin abi? Çekiyorum.
Oo. Kas yapmışız.
Kaç senedir buradasın abi sen?
Efendim kardeşim?
Kaç senedir buradasın?
Babacığım burada kırk beş senedir kaledeyim. on senedir burada çay işi yapıyorum. Bütün Kadife Kale restoranını biz yaptık. Buranın bekçiliğini yapıyordum, güvenliğine bakıyordum. Buranın pisliğini, misliğini ayıkladım, temizledim. Hepsi gitti. Baktım kimse de kalmadı.
Çayda ne çay var abi? Çay çok güzel.
Çay şu an yanlış anlama, İzmir'de en kaliteli, en kaliteli çay içiyorum.
Evet, ondan sordum.
Saf kaçak.
<laughs>
Saf kaçak. Ha, pahalı çay. Pahalı.
Abi çok güzel çay. İlk defa bu kadar içtim İzmir'de.
Çay güzel. Aç midene bir demlik iç, aç midene. Tiryakiysen bir de sigara içiyorsan, bak kardeşim sigara içiyor. Sabah hangi çay içersen evinde dahi kahve de içsen midende böyle bir yanma, bir köpürme yapar. Bu çayı bir demlik iç, midende yanma, köpürme, ekşime, mekşime, tam tersi midene yapmış.
Mideyi de yakmıyor.
Babası yok.
Mideyi, mideyi yakmıyor.
Abi çay, çay herkese hitap etti mi güzeldir. Evet. Herkese hitap etti mi? Ha şimdi gerçi odun altı üstünde, üstünde mecburiyete yapıyoruz. Normalde tüpe yapıyorduk. Tüpe gelen zamlardan dolayı babacığım maalesef böyle herkes keyfe kadar bir çay oldu. Odun ateşinde çay yapıyor.
Ağır. Daha güzel oluyor ama.
İlla ki güzel ama odun Tazmanya canavarı gibi besle Allah besle. İki dakika ihmal ettim mi çay buz gibi. Ha çay güzel. İçeceğin en güzel çaylardan bir tanesi. Hani derler ya. Şöyle bir çay olsa, şöyle bir yer olsa, şöyle bir çay olsa, işte aha burası burası.
O yer burasıymış abi, evet ya.
Buraya yağmurda gelecek. Buraya fırtınada gelecek. Buraya soğukta gelecek.
Kaça kadar açıksın abi? Gece açık mısın?
Vallahi babacığım biri beni kızdırmazsa altıyı görüyorum. Altı, altı buçuk, yedi. Gelen, gelen, gelen genelde telefon açıyor bana. Abi biz geliyoruz işte diyor. Çayın var mı? Gel kardeşim. Buraya aile gibi. Kendini bilen efendi insanlar, edepli insanlar oldu mu ikinci çayı veriyorum. Edepli olmadı mı ikinci çayı para da verse yok. Yani burada parayla çay yok.
Abi ben çok keyif aldım bugünkü çaydan buradan.
Edep, edep saygı.
Telefon, telefon.
Saygı birisi bir şey var burada.
Pis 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 pis. Gel. Gel. Pis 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 pis.
Üstümde yün kazak, ağzımda adın ki garip bir tadla. Pertevniyal gibi ismi olan bir caddedeyim. Ne yapıyorum ben? Efkar sirke tadında. Dönme dolap, dönme be. Ateş yükseliyor, atları salın, ipleri çözün, çöpü dökün, sigortayı sarın. Ne desem yalan, ne desem yarım. Kadın, kadın.
Sevdiğim kadınla koşarken ben.
Yan. Şey yani şöyle yap.
Derece ver derece, anlamadı.
Tamam güzel ama.
doksan diyeceksin, seksen diyeceksin.
Süper.
Oo oğlum harbiden çok güzelmiş orası. Orası poz yeri.
Bir dakika böyle dursam.
Şöyle, şöyle
Sevdin, anladım seninle danışmam.
Hanım.
Tanışmam.
Anne orada şey olmuş. İngilizce'de var ya abi. Eklerde. Yan yana gibi.
Makaron, makaron.
Abi Buca semt oturuşunu istiyorum.
Sana ne oldu? Sana ne oldu? Abi burası kiralıkmış.
Adalet ve özgürlük için bu şarkıyı geçtim.
Hayırlı olsun. Senin bugün bir solculuğun gelmiş.
Aynen aynen. <laughs> Nevruz ya.
Neden patlıcan?
Girecek cesaret sahip değilim ama.
Ama o bayağı paylaşın. Keşke girebilsem. Onu. Hayat mutluluktur, paylaşın onu. Ben sonlamam diye. Yaşlı nereye yazıyorsun? Odun var da getireyim, evde odun yok. Benim için yani, onun için değil yani.
Yedi,